O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Kral Snor.
<laughs> Sana turta istiyorum dedim ya. <laughs>
Çok çok özür dilerim. Yoksa sizi uyandırdım mı saygıdeğer majesteleri? Toplamanızı istediğim odunlar nerede bakalım ha?
Şimdi toplamaya gidiyorduk reis.
Yola çıkmak üzereydik.
Ture, komuta sende. Sunların yolda kestirmesine izin verme sakın.
Hı hı.
Ben sadece gözlerimi dinlendiriyordum o kadar.
Hadi hemen topla şu odunları da artık geri dönebilelim.
Peki sen ne yapıyorsun?
Komuta bende. Seni denetliyorum. Şu kütükleri de al bakalım.
Sırf Halvar öyle dediği için değil mi?
Şurada başkaları da var.
Fazla oldu ama. Parmağım çok acıdı.
Oyalanıp durmayı bırak ve kütüğü alıp buraya getir hadi. Bir daha asla yürüyemem. Ve hepsi de senin yüzünden. Sen benim tanıdığım en berbat Vikingsin.
Oo, sen benim patronum falan değilsin. Seni şaşkın kedi balığı ve benim tanıdığım en berbat Viking de sensin canım. Emirlerinden bıktım usandım artık. Ne sanıyor bu kendini böyle?
Ama Snor şaka ediyordum. Geri dön hadi. Senin yani bizim bu odunları Halvar'a götürmemiz gerekiyor.
Sevgili kralımız çok uzaklara gittiğinden bu yana bilgemize yeni kralın kim olması gerektiğini sorduk durduk. Ve dün gece onu rüyasında görmüş. Yeni kralın neye benzediğini çizmeye çalışacak. Hadi durma, rüyanda gördüğün kişiyi kayaya çiz bakalım. Sakın bir hata yapma, yoksa sonun eski kralımızınkine benzeyecek ihtiyar.
Hayır, bir şaşkının bana patronluk taslamasından nefret ediyorum.
Oo, aynen bana benzemedi mi? Ne dersiniz?
Yavaş dur.
Bu ses de neydi böyle? Snor nerede?
Snor mu? Hemen arkamda olduğunu sanıyordum reis.
Baba, bu Snor'un sesi.
Hadi bulalım onu. Ture, onu en son nerede gördün?
Aslında biz ikimiz, yani o birdenbire şu tarafa gitti.
Tek başına gitmesine izin mi verdin?
Ona söyledim ama beni dinlemek istemedi. Ya hayır, birden sinirlendi ve...
Bu resim aynen Snor'a benziyor.
Bu tarafa.
Bakın, bu Snor'un gömleğinin bir parçası. Onlara çok direnmiş olmalı. Toz kaçtı.
Gidelim. Siz geride durun. Bu kapıyı bir omuz darbesiyle açarım ben.
Çok erken geldiniz. Törenin yarın yapılacağını söylemiştik ya.
Arkadaşımızı geri alana kadar.
Tam olarak hangi tören bu bayım?
Yeni kralın taç giyme töreni tabii ki.
Tabii ki. Belki içeri gelip size yardım edebiliriz. Biz taç töreni hazırlıkları konusunda uzman sayılırız. Geçenlerde İsveç kralına taç giydirmiştik.
Evet, Evet.
yaparız.
Peki benimle gelin. Ne yapacağınıza Noç karar verir.
Siz de kimsiniz?
Buraya taç giyme töreninize katkıda bulunmak için geldik efendim. Yeni kral siz mi olacaksınız?
<laughs> Pardon.
Hayır, ben olmayacağım. En azından henüz.
Ay! Şu turtadan biraz daha getir bakayım.
Bu yeni kralınızın sesi mi? Onu da selamlayabilir miyiz? Ne dersiniz?
Peki, o kadar istiyorsanız.
Snor!
Halvar, Viking, Kokarca Ture ve dostlarım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha Snor? Odun toplamaya gönderdin, başıma ne işler açtın? Böyle bir duruma nasıl düşürdün kendini?
Ben kral olacağım Halvar, bu harika değil mi?
Aa, senin adına çok sevindim ama gemide sana ihtiyacımız var. Ve hemen in oradan aşağı. Boynum ağrımadan konuşabileyim seninle.
Halvar, ben kral olacağım dedim. Benimle saygılı bir şekilde konuşman gerekiyor.
Snor!
Siz buna karışmayın.
Ama Snor haklı baba. Artık kral olacağına göre saygı duyulmayı da hak ediyor. Kralımız.
Aha.
Ama burada kalacaksanız Flake'deki arkadaşlarınıza onları bir daha göremeyeceğinizi söylememiz gerekecek. Ve annenize de bir daha dönmeyeceğinizi söyleyeceğiz. Ona bir daha asla sarılamayacağınızı da, ninni dinleyemeyeceğinizi de, Ture'nin de kavga edecek kimsesi kalmayacak.
Flake'in de kral olabilir miyim? Ture benim bir heykelimi yapacak olursa o zaman gelebilirim belki.
Heykel mi? Senin mi? Daha neler? Şimdi şaşkınlık etmeyi bırak da hemen in oradan aşağı Snor. Evimize gidiyoruz.
Destek çağıralım.
Yeter Ture, biraz sakin ol. Sakin ol.
Götürün şunu. Seni bir daha asla görmek istemiyorum ve seninle bir yere gelecek falan da değilim.
Snor'u dışarı çıkarmanın bir yolunu bulmamız gerek.
Nedenmiş? Burada kalıp herkese patronluk taslamak istiyor. Hadi gidelim.
Durun. Dostunuza yardım etmeniz gerekiyor. Nacho'nun yerini alabilmek için son kralımızı sürgüne göndermişti. Şimdi tahtla arasındaki tek engel sizin arkadaşınız ve korkarım başı çok büyük derde girecektir.
Snor mu? Başı derde mi girecek? <laughs> Yine toz kaçtı da.
O halde içeri girebilmemiz gerek.
Sizi tekrar içeri alamam. Naç hemen fark eder ama lütfen arkadaşınıza bir şey olmadan önce harekete geçmelisiniz.
Aha! İçeriye dışarı çıktığımız yoldan gireceğiz. Ve sen Ture, marangozumuz olarak onu kurtarmamıza yardım edeceksin.
Ben mi?
Yakında sana tahtıma oturmanın ne demek olduğunu göstereceğim.
Çok küçük. Hayır, çok parlak. Aha, bu geçen yıl modaydı. Aa, çok yakıştı.
Majesteleri, sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim ama kapının önünde sizi bekleyen özel bir hediye var.
İyi, o zaman içeri getir.
Bu şey, bu birazcık şey de...
Oo, ama bu benim. Hemen içeri alın. Tahtımın yanında nasıl duracağını görmek istiyorum. Bak Ture burnumu çok yanlış yapmış. Ture, oh, benim eski en iyi dostum. Gözüme toz kaçtı da.
Son olaylar kralımızı biraz üzmüş olabilir diye düşündüm. Ona kendi evini hatırlatacak olan küçük bir ziyafet tavsiye edebilir miyim acaba?
Aa, tabii olabilir. Çok güzel turta olabilir. Hemen şimdi istiyorum.
Oh, <laughs> sizin için onu ellerimle pişireceğim. <laughs>
Şimdi sessiz oluyoruz.
Burada neler oluyor böyle? Size söyledim ya.
Buraya seni kurtarmaya geldik şaşkın balık. Başın derde girecek.
Naç sizin dostunuz değil majesteleri.
Ne? Ay!
Hemen geliyorum majesteleri. Burada neler olduğunu öğrenebilir miyim? Muhafızlar!
Durun. Naç, bence bu turtayı önce sen bir tatmalısın. Sonuçta kendin yapmışsın değil mi?
Benim karnım tok ama muhafızlar!
Gel buraya. Vakti geldi. Artık Flake'e dönmemiz gerek Snor.
Bu taca çok iyi bak. Onu hak eden sensin. Hem ayrıca ben yüksekten korkarım.
<laughs> Teşekkür ederim majesteleri.
Yalnız hatıra olarak almak istediğim bir şey var ama biraz yardımın gerekecek. Yeni eski en iyi arkadaşım.
Ya. Yine toz kaçtı.
Toz kaçtı.
Ben hatıra olarak bunu mu seçerdim pek bilmiyorum.
Aslında bana hiç benzememiş. Ben çok daha yakışıklıyım.
Aynen sana benziyor seni şaşkın.
Hayır benzemiyor.
Evet benziyor.
Benzemiyor.
Benziyor.
Benzemiyor dedim. Benzemiyor dedim sana.
Benziyor, bir daha bak. Hayır benziyor.
Yeter artık, benzemiyor.
Yeter, susun artık.